Merhaba sevgili arkadaşlar. Sizlere Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın hayatını anlatacağımız bir seri hazırladık. Bu serinin ilk bölümü İlk İnsan Hz. Adem. Dinlemeye hazır mıyız? Hadi bakalım o zaman başlıyoruz. Yeryüzünde henüz insan yaşamıyordu. Çünkü daha insan yaratılmamıştı. Rabbimiz olan Allah meleklerine ben yeryüzünde bir halife yaratacağım der. Bunun üzerine melekler, ey Rabbimiz, sen yeryüzünde kan dökecek, bozgunluk çıkaracak bir varlık mı yaratacaksın diye karşılık verirler. Rabbimiz meleklerine, sizin bilmediğinizi ben bilirim diye cevap verir. Ardından Rabbimiz şekillendirilmiş balçıktan ilk insan olan Hazreti Adem'i yaratır. Ona eş olsun diye de Hazreti Havva'yı yaratır. Daha sonra bütün meleklerine Hazreti Adem Aleyhisselam'a secde etmelerini emreder. Bütün melekler hemen secdeye kapanırlar. Ancak İblis, ben ondan daha üstünüm. Çünkü ateşten yaratıldım. Bir çamur olarak yarattığın kimseye mi secde edeceğim? Hayır, asla bunu yapmayacağım diyerek karşı çıkar. Böylece kibirlenip büyüklük taslayarak secde etmez. Rabbimize isyan eder. Rabbimiz ise İblisi lanetleyerek huzurundan kovar. Bunun üzerine İblis, kıyamet gününe kadar bütün insanları doğru yoldan çıkaracağım. Hangi amaç için yarattıysan onun zıttı istikametindeki yola sevk edeceğim. Bunun için bana süre ver diyerek izin ister. Rabbimiz olan Allah İblisin istediği süreyi ona verir ve sen samimi bir şekilde bana inananları asla saptıramazsın. Ancak azgın, isyan eden kullarımı saptırırsın ve ben onları asla cennetime koymayacağım der. Hz. Adem ile Hz. Havva'yı cennetine koyar ve onlara cennetin nimetlerinden bol bol istifade edin. Cennette dilediğiniz gibi yaşayın. Ancak şu gördüğünüz ağaca yaklaşmayın ve meyvesinden yemeyin. Eğer o ağacın meyvesinden yerseniz her ikiniz de isyan edenlerden olursunuz der. Ayrıca şeytan sizin düşmanınız, sakın sizi kandırmasın diye de uyarıda bulunur. Hz. Adem ile Hz. Havva cennette yaşarken şeytan onları kandırmanın yollarını arar. Bir gün Hz. Adem'in karşısına çıkan şeytan, "Ey Adem, sana ölümsüzlük yolunu göstereyim mi? Allah size bu ağacı neden yasakladı biliyor musunuz? Eğer bu ağacın meyvesini yerseniz ölümsüz olur ve cennette ebedi olarak kalırsınız" der. Hz. Adem şeytana aldanarak Rabbimizin kendisine yasakladığı o ağacın meyvesini yemeye başlar.
Bunun üzerine Rabbimiz Hazreti Adem'e, ben ikinize bu ağacın meyvesinden yemenizi yasak etmedim mi? Ve şeytan ikinizin apaçık bir düşmanıdır demedim mi? Diyerek cennetten çıkararak dünyaya gönderir. Yaptığı hatadan dolayı çok pişman olan Hazreti Adem, Rabbimize günlerce tövbe edip affedilmek için yalvarır. Yine bir gün af dilemek için ellerini yukarıya kaldırır. Bu sırada aklına ilk yaratıldığında başını kaldırınca daha önce yazılmış olan bir yazıyı okuduğunu hatırlar. Bunun üzerine Hazreti Adem affedilmek için yapacağı duasını şöyle değiştirir. Allah'ım, senden beni Muhammedur Resulullah hatrı için bağışlamanı diliyorum. Rabbimiz olan Allah ise, henüz yaratmadığım halde sen Muhammed'i nereden biliyorsun der. Hazreti Adem büyük bir saygı içinde, ey Rabbim, beni yarattığında başımı yukarı kaldırdığımda şu yazıyı gördüm. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Biliyorum ki sen adının yanına ancak yarattıklarından en çok sevdiğinin adını yazarsın der. Bunun üzerine Rabbimiz, doğru söylüyorsun ey Adem. Şüphesiz ki Muhammed benim için yarattıklarımın en sevimlisidir. Eğer Muhammed'i yaratmasaydım seni de yaratmazdım der. Ardından Rabbimiz Hazreti Adem ile Hazreti Havva'nın tövbesini kabul ederek onları affettiğini bildirir. Çünkü Allah affetmeyi çok sever. Hazreti Adem aleyhisselam cennetten çıkarılıp dünyaya gönderildikten bir süre sonra ibadet etmek için Kabe'yi inşa eder. Böylece Kabe yeryüzündeki ilk yapılan ibadet yeri olur.